Yıllardır İskenderun ve bölgesine düğün organizasyonlarına ev sahipliği yapan Safir, genç iş insanı Hüseyin Zaroğlu'nun girişimleriyle daha güçlü bir şekilde sektöre hizmet edecek. Dünyayı saran koronavirüs salgını nedeniyle zor günler yaşayan düğün salonları sezona girdiği şu günlerde iş insanı Hüseyin Zaroğlu bir hamle yaparak sektöre giriş yaptı. Zaroğlu yıllardır düğün organizasyonlarıyla genç çiftlerin mutluluklarına tanık olan Safir'in işletmeciliğine ortak oldu. Reyhanlı'da çiftçilik yapmasına rağmen sektöre uzak olmadığını dile getiren Zaroğlu, işlettiği otelle bu sektörü çok yakından tanıdığını belirtti. Zaroğlu 900 kişi kapasiteli Safir'e ortak olur olmaz konsept değişikliğine gittiklerini dile getirerek şöyle konuştu. Sektörde bir farkındalık ortaya koymak için pandemi döneminde herkes iş yerini kapatırken ve kapatmayı düşünürken biz açık kaldığımız gibi çalışan kadromuzu da dağıtmadık. Girdiğimiz bu hizmet yolunda genç çiftlerin mutluluğunu görmek en büyük heyecanımızdır. Ardından memnuniyet bizim için vazgeçilmezdir. Bizler evlenen çiftlerin torunlarını da burada evlendirecek düşüncesiyle hareket ediyoruz dedi.